Meğer bunca şey yapmasının sebebi buymuş. Bana bir şey olur diye endişeleniyormuş. Beni kaybetmekten korkuyormuş.
Bu dünyada kalıcı olan var mı deseydin sen de.
Sen de şimdi öyle söyleme. Kız bir yerde haklı. Bizim yaptığımız iş iş mi lan? Operasyona gidiyoruz, sağa gidiyoruz, sola gidiyoruz. Geri tek parça mı döneceğiz, on parça mı döneceğiz? Kız haklı.
Kim biliyor ki bunu kardeşim? Ha? Dedem ağır hastaydı. Her gün ölecek diye bekliyorduk. O arada on sekiz yaşında kuzenim kaza geçirdi. Öldü. Dedem beş sene daha yaşadı. O zaman otursun evinde camdan seyretsin hayatı film izler gibi. Yaşamanın kendisi risk kardeşim. Her dakikası bu yüzden değerli.
Dayı, babaannem fenalaştı, yardım et.
Hayatım boyunca hiçbir aileye, hiçbir örgüte, hiçbir oluşuma ait olmadım. Kimseye boyun eğmedim, itaat etmedim. Sizin haricinizde. Kontinental Paktı'na gösterdiğim saygıyı, sadakati kendi aileme göstermedim. Ama Basilius Hazretleri benden ne istiyor, daha ne bekliyor anlamış değilim. Cezayir'in karşısına çık dediniz, çıktım. Masasına otur dediniz, oturdum. Ama neden hala o masada değilim anlamış değilim.
Anahtar bizde değil Tatavlalı. Köstebeğinde. Konuş onunla. Bize Beyler Divanı ile ilgili istihbarat sağlasın. Sana Continental'in kapısını açacak tek ve son anahtar o.
Alo. Şu an uygun bir zaman değil. Daha sonra konuşalım mı?
Ben aramak için uygunsam sen de dinlemek için uygunsun demektir. Ne yaptığını merak ettim. Görevi tamamladın mı?
Henüz değil. Ama bir anahtar buldum.
Anahtar isteseydim köstebek değil, çilingir tutardım cancağızım. Görev tamamlandı mı, tamamlanmadı mı?
Anahtar Cezayir'e ait. Şahsi kasasının anahtarı. İçindekileri el değmeden doğruca sana getireceğim. Ama benim de bazı şartlarım var.
Şartlarını çok zorluyorsun cancağızım. Hiç tavsiye etmem.
Vallahi benim kaybedecek hiçbir şeyim yok Tatavlalı. Cezayir köşeye sıkıştırmak istiyorsan bedelini de ödeyeceksin. Anlaştığımız paranın üç katını istiyorum. Para yoksa anlaşma da yok. Alo? Tatavlalı. Şşt. Orada mısın?
Paranı alacaksın. kırk sekiz saatin var. Elini çabuk tut.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah Bekir abi.
Hastaneden haber var mı?
Yok Bekir abi, biz de bekliyoruz böyle.
Herkes gitti mi hastaneye?
Evet abi gittiler. Annemle Sevim var içeride sadece.
İyi. Ben içerideyim.
İşte şimdi seni yakaladım Cezayir Efendi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.